Bayındır Elektronik kanalından merhaba sevgili dostlar. Yeni bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha karşınızdayız. Bugün yanımda Özbekistanlı arkadaşım Nadir Usta, ben Mehmet Akif. Nadir Usta, e, bu tanıtacağımız ürün ne işe yarıyor? Biraz istersen sen bahset, daha sonra ben gireyim devreye.
Şöyle açıyoruz abi.
Bir yandan ürünü açarken tanıtımını da yap abi istersen, nedir ne değildir.
Evet, bu şöyle duruyor. Boyunu asmalı abi. Şuradan açıyorsunuz. Işık yanıyor. Şuradan açıyoruz, kendi yanıyor. Üç kademeli. Bir de şarjı var abi. <clears throat> Şu lemon flower. Yani bunu içinde ek koyuyorsunuz. Koku veriyor. Şöyle göstereyim. Yakup böyle getir.
Fanı istersen kapat.
Evet, fanı kapatalım da ziyan etmesin.
Hı.
Şunu şöyle takıyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya takalım. Şimdi tamam abi. Şimdi böyle asıyorsunuz. Ah, güzel bir havada.
Onlar tam kapanmadığı için düştü sanıyorum.
Ha, evet. Fabrikada çalışırken böyle yani koyuyorsunuz, zararsız, elinizde çalışıyor.
Evet arkadaşlar, ürün de bu şekilde.
Evet abi.
Ee, ben de biraz bahsedeyim. Teknik bilgilerinden de bahsedeceğim. Öncelikle renklerinden bahsedeyim. Nadir Usta'nın ki e, beyaz, bendeki siyah kırmızı. Burada siyah rengi mevcut. Tamamen e, yeşil rengi mevcut. E, rose gold pembe, toz pembe dediğimiz güzel bir renk mevcut ve turkuaz rengi olmak üzere toplamda altı rengi bulunmaktadır. Kutu içerisinden ise açalım. Bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor. İngilizce. Teknik bilgilerinde yer aldığı. E, bataryası kaç miliamper. Çalışma süresi iki ile sekiz saate göre değişiyor. Neden iki ile sekiz saate göre? iki saat üçüncü kademeye aldığınızda fan daha e, hızlı döndüğünden burada e, daha fazla güç tüketecek ve e, iki saat kadar size e, çalışma kapasitesi sunacak. Bu arada bataryanın kapasitesi iki bin miliamper arkadaşlar ve şarj süresi ise üç saattir. Kutu içerisinden bir adet on beş yirmi santimlik micro U S B şarj kablosu çıkmaktadır. Kutunun içerisinde herhangi bir adaptör çıkmıyor. Siz bunu telefonunuzun adaptörüyle veya bilgisayarınızın U S B çıkışından ya da powerbank ile şarj edebilirsiniz. Dediğim gibi tekrardan şarj süresi E, üç saattir. E, tam şarjla iki bin miliamper kapasitesi var. Tam dolu şarj ile e, yaklaşık iki ile sekiz saat arasında size çalışma süresi vermektedir. Onu da söyleyeyim. İçerisinde ise on sekiz, merak edenler için söyleyeyim, on sekiz bin altı yüz elli kodlu şarj edilebilir pil bulunmaktadır. Bunları bir kenara bıraktım. Ürünümüzü şöyle çıkardım. Ve ürün bu şekilde arkadaşlar. Çift taraflı boyunluk fan. Ee, hem şurada şarj giriş yeri bulunmaktadır. Bakınız burada L E D kısmı bulunmaktadır. Açma kapama düğmesi. Ee, ve açma kapama düğmesine bir kez bastığınızda fanlar çalışmaktadır. Gördüğünüz gibi gayet sessiz çalışıyor. üç kademelidir. Şurada da ışıklar bulunmaktadır arkadaşlar. Bakın. Işıkta iki renk vermektedir. Birisi kırmızı ve böyle biri de değişiyor arkadaşlar. Şu şekilde çalışan arkadaşlar ofiste, ofis ortamında açalım. Şöyle serinletebilirsiniz. İş yerinde, fabrikada, yolda yürürken, otobüste, metrobüste e, bunu aldıysanız bunu şu şekilde boyunluk olarak kullanabilirsiniz. Alttan yukarı doğru e, hava üflemektedir arkadaşlar. Fanlar sayesinde. Şu an birinci kademede. Tekrardan açalım ve ışığını da açayım. Bu şekilde gayet etkili. Dilerseniz şuraya getirip de şöyle çevirdiğinizde koltuk altlarını da serinletmektedir arkadaşlar. Şu şekilde çevirdiğinizde koltuk altlarını da serinletmektedir. Böyle istediğiniz akrobat olduğu için yüzünüze de alttan doğru vurabilir. Şu yanlardan doğru da yapabilirsiniz. Dediğim gibi akrobattır. Ee, hangi yönde şu anda çok güzel esiyor yani arkadaşlar. Bir rüzgarın arasında kalmış gibiyim. Çok güzel esiyor. Akrobat olduğu için istediğiniz şekle getirebilirsiniz. Yanaklarınıza, yüzünüze yandan doğru, alttan doğru ya da afe, e, affedersiniz koltuk altlarınıza doğru da e, ferahlatır. E, bakın böyle rengarenk de ışık değiştirmektedir arkadaşlar. Işığı da yanmaktadır. Bu şekilde. Ee, ürün bu şekilde tavsiye edebileceğim bir ürün. Ürün açıklamalar kısmına ürün linkini ekleyebilirim. Linkin açıklamalarına tıkla, e, linke tıklayıp ürünle ilgili detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Teknik bilgiler olsun, e, diğer kullanıcıların yorumları olsun. Güzel bir ürün. E, biraz da sözü e, Nadir Usta'ma bırakayım. Nadir Ustam, sen de görüşlerini, e, yorumlarını sana zahmet yaparsan.
Evet. Abi şöyle ışıkları var, değişiyor.
Tavsiye eder misin bize? Biraz onlardan bahset.
Evet, çok güzel ürün. Zararsız yani.
Yazın bu sıcaklarda bence çalışırken, değil mi, bu havalarda e, güzel ferahlatıyor, serinletiyor.
Evet, bu havalarda güzel yani, evet. Şey yapıyor.
E, sıcaktan bunalan arkadaşlar, e, ofisinde ya da evinde klima, klima olmayan arkadaşlar ya da otobüsle seyahat eden arkadaşlar bunu yanınıza alırsınız. Yanınızdaki insanlar da rahatsız etmez. E, fan gürültü seviyesi çok düşüktür. E, gayet ideal. Çok fazla ses çıkarmıyor arkadaşlar. Tavsiye edebileceğim bir ürün. Senin diyeceğin başka bir şey var mı?
Yok abi.
Ee, burada videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar.
Evet.
Başka ürün tanıtımı ve kutu açılımlarında daha görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay. Salonda.